Bak evlat, sen bilir misin yaratılış sebebini? Çıplak geldiğin bu dünyada neden üç metre beze sarılıp tekrar toprağa girdiğini bilir misin? Dirilerin ölmeyeceklerini sanıp da mezarlıklarda böyle diyenlerin dolduğunu bilir misin? Ölmeyecekmiş gibi yaşayıp bedenlerin bir bir solduğunu bilir misin? Ne diyordu Yaradan? Bir kan pıhtısından ben yarattım. Bir damla sevgiyi aşılayın. Merhameti, vicdanı kaybedip karşıma utanan kullar olarak çıkmayın. Şimdi soruyorum evlat. Çocukluk belki acı, belki tatlı geçti. Gençlik belki asi, belki de durgun bitti. Ne durumdasın? Seni Yaradan'ı kaç kez andın? Secdeye kaç kez eğilip ağladın? Ağlamak, hele ki yüreğinle ağlamak, Allah'a yalvarıştır evlat. Senin olmayan mülk için can yaktın, can aldın, kırdın, incittin. Mülkün sahibi senmişsin gibi firavunlaştın. Dön bir bak ardına, ne kaldı geçmişten? Bir kereye mahsus dene yaratmayı, ölü bir bedene can vermeyi dene. Bir buluta yağmur yağdır sağanak sağanak, bir toprağa tohum, hadi boş ver bunları. Giden ömrünü tazele, dön çocukluğuna, fazla değil bir kereliğine. Üstad gitti bak, bize duyuramadığı sessiz serzenişleriyle. Nefes almak bayramdır, günün birinde soluksuz kalınca anlar insan diye diye gitti. Yaradan'ın hatırına başka dünya yok evlat. Özüne dön, kendine gel, helak olmadan Rabbine yönel. Kurtuluşun toprak olmadan. Belki belli mi olur, affeder seni Yaradan.
Rabbim cümlemizi kendine yakışır kul eylesin inşallah.